Bismillahirrahmanirrahim. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Sadakallahu azim. Bir kardeş neden namazlarını kaçırabilir? Namazlarını kılması gerektiğini bildiği halde, böyle bir şuur, bilinç kendisinde var olduğu halde neden namazlar gider, fevt olur, kaçar? Namazlarımızı kaçırıyorsak evvela neden dolayı bu namazımızı kaçırıyoruz diye bir tespit etmemiz gerekiyor. Bir vakit namazı kaçırdığınızda artık surda bir gedik açılmıştır. Ve bu surda açılan gedikten şeytan devamlı tazyikte bulunacaktır. Zaten hayatınızda farz namazı yoksa, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Farz namazı yoksa ciddi manada manevi anlamda vesveseler, manevi anlamda sıkıntılar, huzursuzluklar, ev içi sıkıntılar, yani zahiri ve batini sıkıntılar asla ve kata yakanızdan düşmez. İntihar edecek seviyeye gelirsiniz. Ama kim için bunu söylüyorum? Namazlarını kılan aslında evvelce bu kimseden bahsediyorum. İbadet yoksa devamlı surette şeytanın içinizde var ettiği bir takım vesveseler vardır. Bir takım Allah'a yönelik, peygambere yönelik, Kur'an'a yönelik, geneliyle İslam'a yönelik bir takım soru işaretleri vardır. İşte şeytan artık muzafferdir ve sizi ele geçirmiştir. Artık siz karşınıza hangi hoca gelirse gelsin, hangi alimin dinlerseniz dinleyin, ikna olamazsınız. Çünkü şeytan çok ciddi bir çalışma yapmıştır. Aylar almıştır, belki de yıllar almıştır. Namaz kılan kardeşlerimizin birçoğu kasıtlı veya kasıtsız namazlarını terk eder. Kasıtlı veya kasıtsız diyorum. Çünkü gerçekten bazı zamanlarda insan namazlarını kaçırma gibi asla bir düşünce içerisine girmese de elinde olmadan bu pek tabii mümkün olabiliyor. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken husus, üzerinde durulması gereken mesele nedir? Bir kardeş neden namazlarını kaçırabilir? Namazlarını kılması gerektiğini bildiği halde, böyle bir şuur, bilinç kendisinde var olduğu halde neden namazlar gider, fevt olur, kaçar? Bunlarla alakalı birçok sebep, etken söylenebilir. Fakat bu etkenlerin en başında tabii ki başta yediklerimiz, içtiklerimiz gelir. Sonrasında da arkadaşlıklarımız, arkadaşlarımız gelir. Arkadaşlarımız veya arkadaşlıklarımız derken sadece Ahmet, Mehmet, Ataberk, Şahin bunları anlamamak gerekir. Hayatımızı kendisiyle birlikte devam ettirdiğimiz, hayatımızdan bir parça olan bir takım materyallerden bahsediyorum. Mesela sosyal medya, mesela internet, mesela diziler, filmler, okuduklarımız, dışarıda gördüklerimiz. Aslında bunlar da bizle birlikte zamanın akışı içerisinde cereyan olduğu için, aktığı için, bizim hayatımızda var oldukları için Ahmet, Mehmet gibi, dostlarımız gibi adeta arkadaşlarımız gibi onlar da birer dost, birer arkadaşlar. Hatta belki de o arkadaşlarımızdan daha çok kendileriyle vakit geçiriyoruz. Hatta öyle ki sosyal medyada belki hiç tanımadığımız bir adamın profiline bakarak, yazdıklarını okuyarak, oynadığı rolü izleyerek normal arkadaşlarımızla geçirdiğimiz vaktin kat kat fazlasını onunla geçiriyor ve onda fani oluyoruz. Bunun için arkadaş dediğimizde sadece ve sadece isim, herhangi bir size yakın olan kimseyi anlamayın. Peki bunların nasıl bir etkisi bizde oluyor? Şunu bir sefer unutmayalım kıymetli kardeşler. Kimi seversek, kimi konuşursak, kimi izlersek, kimde fani olursak o insanın hayatının bizde ciddi manada yansımaları vardır. O insanın düşüncelerinin, eylemlerinin bizim hayatımızda ciddi manada etkileri vardır. Biz o insan üzerinden kendimizi şekillendirmeye başlarız. İstesek de istemesek de. Bu ayrımı bir kez daha ifade ediyorum. E şimdi sen sosyal medyada bu kadar vakit geçirirken veya diziler, filmler efendim izlerken, hatta öyle ki insanlar kendi dertlerini, çevresindeki insanların dertlerini, hatta Müslümanların dertlerini unutarak izlediği filmlerdeki, dizilerdeki karakterlerin dertleriyle dertleniyor ve haftaya ne olacak, ondan sonraki hafta ne olacak gibi bir takım sorularla birlikte adeta onların dertlerinde fani oluyor ve kendi normal hayatında var olan o dertlerin, o maneviyatsızlıkların üstüne kat kat dertler eklenmek suretiyle hayatını adeta içinden çıkılmaz bir labirent haline getiriyor. Aslında namaz bunların hepsini izale edecek, imha edecek, silecek, götürecek çok büyük bir ibadet. Ki Allah öyle buyurmadı mı? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kötülüklerden alıkoyar. Namaz insana var olan, arız olan o insanı belki de intihar derecesine sürükleyecek olan o bir takım vesveselerden korur. Namazın en büyük özellikleri bunlardır. Fakat neden kaçırıyoruz? İşte bununla alakalı şunun üzerinde durmak gerekiyor. Namaz temiz bir şeydir. Bizi Allah'a yaklaştıracak olan en büyük ibadetlerdendir. Namaz yoksa diğer ibadetlerin önemi yok. Böylesi mükemmel bir ibadeti devamlı kendimizi pisleyerek, devamlı Allah'ın yasakladığı şeyleri yapmak suretiyle devam ettirmemiz pek tabii kolay değil. İstesek de istemesek de bu namazın bir takım şartları var. Abdestsiz nasıl namazımız olmuyorsa, abdest kılmadan nasıl namazımızı eda etmemiz mümkün değilse, bir takım yapılması gerekenlere, bir takım hayatımızda var olması gereken kurallara riayet etmedikçe, onları yapmadıkça namazlarımızın da kaçması pek tabii mümkün olacaktır. Onlardan bir tanesi gözümüzde gördüklerimiz, onlardan bir tanesi konuştuklarımız, ettiklerimiz. Bunlar öyle bir etkenlerdir ki işte Allah'ın gazabını celbeden ve Allah'ın namaz kılma imkanı bize vermesi nimetini bizden alacak olan bir takım etkilerdir, etkenlerdir. Onun için namazlarımızı kaçırıyorsak evvela neden dolayı bu namazımızı kaçırıyoruz diye bir tespit etmemiz gerekiyor. Hayatımızda var olan yanlışlar nelerdir? Namaz madem yanlışları temizliyor, o zaman biz yanlışları yapmaya devam edelim. Namaz onları temizler gibi mahza yanlış bir bakış açısıyla hayata bakamayız, ibadetlerimize bakamayız. O yanlışları biz terk etmeye başlayacağız. Namaz da bizi onlardan korumaya başlayacak. Ben hem yanlış yaparım hem namaz kılarım mantığı yanlış. O zaman dönecek olursak az önce ifade ettiğime, hayatımızda var olan yanlış nedir? Bunu bir tespit edeceğiz. Vaktini en çok nerede geçiriyorsun? Bunu bir tespit edeceksin. Kendisiyle vakit geçirdiğin arkadaşlarını bir tespit edeceksin. Ki arkadaş çevresi Ahmet, Mehmet üzerinden bu sefer söylüyorum. Bu da son derece mühimdir. İyi arkadaş insanı cennete götürür, kötü arkadaş cehenneme götürür. Malum, hepiniz cevap, malum olan, hepinizin bildiği bir söz. Dolayısıyla onunla ne kadar vakit geçiriyorsun, ne konuşuyorsun? Ne kadar erken yatıyorsun? Bir insan düşünün. Sabah namazlarını kaçırıyor. Sabah namazlarını kılmakta zorlanıyor. Çok basit bir soru kendisine yönelttiğimizde aslında neden sabah namazı kaçırdığının cevabını kendisi vermiş oluyor. Saat bire kadar, on ikiye kadar dizi seyreden, film seyreden ve o izlediklerini beynine hifzeden, nakşeden bir insanın sabah namazına kalkması son derece zordur. Namaza kalkmak istiyorsan erken yatacaksın. Yatmadan evvel Allah'ın razı olmadığı bir takım işlerle meşgul olmayacaksın. Sabah namazına kalkmak kolay bir eylem değildir. Kolay bir iş değildir. Allah'ın ifade ettiği gibi وَاِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Büyük bir olaydır. Ancak haşi'in, yani huşu üzere olanlar, yani yatmadan evvel ve normal hayatlarında Allah'ın istediği şekilde yaşamaya çalışanlar, Allah'tan korkanlar bu noktada kolaylıkla bu işi icra edebilirler. Yoksa devamlı namaz hayatımızda bir yüktür. Devamlı namaz kendisinden bir an önce kurtulmamız gereken ve kendisinden kurtulduktan sonra rahatlayacağımıza inandığımız bir ibadettir. Devamlı namaz hayatımızda bir sorundur. Sabah namazı bir sorundur. Kalktığımızda ayrı bir sorun, kaçırdığımızda ayrı bir sorun. Yatsı namazı ayrı bir sorundur, ayrı bir sıkıntıdır.
Bunların hepsinin reçetesi var. Şunu da ifade etmek isterim kıymetli kardeşler. İbadetler genelinde, özelde de namaz üzerinden konuşacak olursak, bir vakit namazı kaçırdığınızda artık surda bir gedik açılmıştır. Ve bu surda açılan gedikten şeytan devamlı tazyikte bulunacaktır. Siz o suru kapatmak için mücadele göstermezseniz o gedikler büyüyecek ve en nihayetinde iman noktasında var olan o kaleniz maalesef şeytan tarafından, yani baş düşman tarafından ele geçirilecektir. Bir vakit kasıtsız da olsa kaçırdığınız namaz az önce ifade ettiğim gibi bir gediktir. Belli bir süre sonra şeytanın tazyikleriyle birlikte sizin, bizim işte sosyal medyaydı, diziydi, filmli bunlara yoğunlaşmamızla birlikte daha çok namazlar kaçmaya başlayacak. Kaçacak. Devamlı surette kaçmaya başlayacak. Özellikle sabah namazları kaçmaya başlayacak ve nihayetinde artık belli şeyler bizim kontrolümüzden çıkacak. Her zaman ifade ettiğim bir husus vardır. O da şudur. Eğer namazlarımızı koruma altına almak istiyorsak, az önce ifade ettiğim gibi hayatımızdaki dizileri, filmleri, efendim şarkıları, sosyal mecrayı birazcık yavaş yavaş başlamak suretiyle nihayetinde fazlasıyla hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Bak o zaman göreceksiniz hayatınızda ibadet anlamında ve manevi anlamda çok büyük değişimler söz konusu olacak. Göreceksiniz, hissedeceksiniz, hayata bakış açınız değişecek. Vallahi böyledir, billahi böyledir. Farz namazlarınızı koruma altına almak istiyorsanız veya tam tersi açıdan söyleyeyim. Şeytan sizin farz namazlarınızı elinizden almak ister. Fakat sizin namazlarınızı kılan, İslam'ı yaşama konusunda gayretli bir insan olduğunuzu bildiğinde direkt farz namazlarınızdan başlamaz. Farz namazlarınızın gitmesine sebep olacak, onları koruyan, yani farz namazlarını koruyan ibadetlere saldırmaya başlar. Bu da nedir? Sizi yalan konuşmaya teşvik eder. Sizi gıybete teşvik eder. Sizi insanlara karşı suizanla teşvik eder. Sizi teşvik eder de teşvik eder. Ve sizin özellikle nafile namazlarınıza, nafile ibadatınıza yüklenir. Farz namaz üzerinden konuşuyorduk. Bir kez daha ifade edelim. Farz namazlarınızı kılıyor ve sünnetlerinizi de kılıyorsunuz. Şeytan farz namazlarınızı, hatta daha da ötesinde belki imanınızı sizden çalmak istiyor. İmanınızı sizden almak istiyor. Ne yapacak? Yapacak olmuş olduğu şey şu. Eğer sizin tesbih gibi, zikir gibi bir takım virtleri icra etme gibi güzelliğiniz varsa evvela onları sizden almaya başlar. Sonrasında nafile kıldığınız namazları almaya başlar. Sonrasında sünnetlere musallat olmaya başlar. Bu sünnetler evvela yatsının ilk sünnetiyle ikindinin sünnetidir. Yani sünneti gayri müekkededir. Ya Resulullah bazen kılmıştır, her zaman kılmamıştır düşüncesini size empoze eder ve o düşünceyle size yerleşir ve artık hayatınızda yatsının ilk sünnetiyle sabah namazının, affen ikindinin ilk sünneti, yani sünneti yoktur.
Dolayısıyla oradan kapı açılır ve artık diğer sünnetlere musallat olmaya başlar. Yatsının son sünnetine musallat olmaya başlar. Öğlenin son sünnetine musallat olmaya başlar. Ve artık sünnetler sizin hayatınızda bazen yapılan, bazen terk edilen bir ibadete dönüşür. Tabii ki bu sünnetleri kaçırmakla birlikte siz de hayatınızda müşahede edeceksiniz. Farzlar da ister istemez kaçmaya başlayacak. Kasıtlı olarak söylemiyorum. Ama iyi düşünün, şöyle bir muhasebenizi yapın ve dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Farzlar da kaçmaya başlayacak. Nasıl? Allah çünkü yardımını kesecek. Nasıl olacak? Toplantıdayım, dersteydim, trafikteydim, bir türlü namaz kılmaya efendim ortam oluşturamadım gibi bir takım bahaneleri sunacağınız efendim durumlar ortaya çıkacaktır. Ve en nihayetinde artık şeytan farzlarınıza göz dikmiştir. Çünkü farzları koruyan hiçbir kalkan kalmamıştır. Bir kez daha söylüyorum. Sünnetler, nafileler, zikirleriniz, varsa tarikat dersleriniz, hepsi farzları korumaya birer sebeptir. Farzlar da imanla küfür arasındaki en büyük çizgidir. Sünnetleri sizden alan şeytanın artık tek hedefi vardır. O da farzları sizden almak ve öyle bir zaman gelir ki artık kasıtlı olarak farz namazlarınızı terk etmeye başlarsınız. Artık kasıtlı olarak üşendiğinizden kaynaklı çok yorulmuştum, takatim yoktu veya toplantıdayım, dolayısıyla nasıl çıkıp da namazımı kılabilirim, ortamım müsait değil, şu anda kılamayacağım gibi bir takım bahaneler, düşünceler, fikriyatla kasıtlı olarak namazlarınızı terk etmeye başlarsınız. Zaten hayatınızda farz namazı yoksa, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Farz namazı yoksa ciddi manada manevi anlamda vesveseler, manevi anlamda sıkıntılar, huzursuzluklar, ev içi sıkıntılar, yani zahiri ve batini sıkıntılar asla ve kata yakanızdan düşmez. İntihar edecek seviyeye gelirsiniz. Ama kim için bunu söylüyorum? Namazlarını kılan aslında evvelce bu kimseden bahsediyorum. Hayatında namaz umurunda olmayan kişi için başka akıbetler, başka düşünceler vardır. Oralara girmiyorum. Farz namazlar da gittikten sonra Efendimizin hani Buhari'de ifade ettiği bir hadis var. Şeytan gelir, seni kim yarattı diye vesvese verir. Allah yarattı diye ona cevap verirsin. Nihayetinde vesveselerine devam eder ve sana şu soruyu sordurtur. Peki seni yaratan Allah'sa haşa Allah'ı yaratan kimdir? İşte bu soruyu sormaya başladığınızda artık imanınız tehlikeye girdi demektir. Bugüne kadar karşılaştığımız veya duyduklarımız üzerinden yola çıkacak olursak, itikadi noktada sıkıntı yaşayanlar, deizm, ateizm gibi birçok izimlerin peşine tabi olarak İslam'ın o nizamına karşı gelenler, İslam'ı akıl dışı bulanların ekserisi Müslüman olduğunu iddia ettiği halde bunu yapanlar da var.
Ekserisi namazlarını yani ibadetlerini aslında yapmayan insanlar. İbadetlerini yapan insanın içerisinde bu tarz kuşkular, bu tarz sıkıntılı sorular olmaz. Dolayısıyla ibadet yoksa devamlı surette şeytanın içinizde var ettiği bir takım vesveseler vardır. Bir takım Allah'a yönelik, peygambere yönelik, Kur'an'a yönelik, geneliyle İslam'a yönelik bir takım soru işaretleri vardır. Ve bu soru işaretleri sizin beyniniz içerisinde adeta devamlı deveran eder ve nihayetinde o soruların bir tanesine mağlup olduğunuzda da işte şeytan artık muzafferdir ve sizi ele geçirmiştir. Artık siz karşınıza hangi hoca gelirse gelsin, hangi alimin dinlerseniz dinleyin, ikna olamazsınız. Çünkü şeytan çok ciddi bir çalışma yapmıştır. Aylar almıştır, belki de yıllar almıştır. Bu farz namazlarınızı ve imanınızı alma konusunda tek bir gecede bu işi yapmamıştır. Yıllarca azimle, sabırla mücadele etmiştir. İnne şeytane lekum aduvun fettehiduhu aduvva ayetini şimdi daha iyi anlamalısınız. Daha iyi anlamalıyız. Ey insanlar, ey müminler! Şeytan sizin için düşmandır. Siz de onu düşman edinin. Siz de ona karşı gardınızı alın buyuruyor Allah. İşte bundan sebep buyuruyor. Çünkü innemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Çünkü o sizin cehenneme girmenizi ister. Çünkü onun tek bir hedefi vardır, tek bir gayesi vardır, tek bir arzusu vardır. Sizin Allah'ın gazabını celbeden insanların girdiği yere girmenizdir. Böyle Allah'a karşı haşa meydan okumuştu. Dolayısıyla artık sorular başladığında iman gidecektir. Onun için farz namazları düzgün bir şekilde eda edebilmek istiyorsak evvela sünnetlerimizi çok güzel bir şekilde kılacağız. Zorlayacağız, gayret edeceğiz, sabırlı olacağız, metanetli olacağız. Allah'ın rızasını elde edebilmek için bunların hepsi birer şarttır kıymetli kardeşler. Ne olur sünnetlerden taviz vermeyin. Bazı zamanlar kılamayabilirsiniz ama hayatınızdan asla çıkarmayın. Ve tekrar söylüyorum, bitirirken sosyal medya ile olan iletişiminizi, telefonunuzla olan, T V ile olan iletişiminizi en asgari seviyeye indirin. Bakın göreceksiniz, namaz hayatınızda daha fazla yer tutmaya başlayacak. Allah hepimizi muvaffak kılsın kardeşler.